Evet değerli üretici dostlarımız, bugün sahadayız. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Sahada olmamızın sebebi ovadayız. Türkiye'yi besleyen Karaman Ovası'ndayız ve Karaman Ovası'nda susuzluğun izlerini artık yavaş yavaş hissetmeye başladık. Bugün sahada gezdiğimiz kadarıyla hububat hasadı devam ediyor. Hububat hasadına baktığımız vakit dekar verimlerinin ekinin gücüne göre biçerin dolabının çeviremeyeceği şekilde ekinlerin hasat edildiği yerleri ziyaret ettik. Maalesef alınan tonajlara baktığımız vakit, gördüğümüz vakit, ekine baktığımız vakit dekarında bir ton buğday alınacak tarlalardan dört yüz ila beş yüz altı yüz kilogram civarında buğday aldıklarını gördük. Tabii bunların gerekçesi kışın e, olmaması ve soğuk sıcak iklim değişikliklerinden dolayı bazı ürün desenleriyle ilgili sıkıntılar yaşadık. Yine ovada gezdiğimiz yerlerde e, bir yönden de bu, bu yıl e, nohut hasadıyla e, hububat hasadı bir araya geldi. Bazı bölgelerde nohut hasadının başladığını gördük. Yollarbaşı bölgesinde falan. E, esas sorunumuz su. Ve bugün arazide gezdiğimiz vakit hep üzerinde durduğumuz bu ovayı su besler, ovanın bereketli toprakları susuzluktan ağlıyor dediğimizde bunu ben beş yıldır tekrarlıyorum ve bugün yine tekrarlıyorum. Ve geçtiğimiz haftalarda su durağı tarafında gördüğümüz manzarayı bugün Karadağ'ın eteğindeki köylerde görmeye başladık. Arazilerde şu anda çoğu yerlerde kuyuların çekildiğini, suların e, kuruduğunu görüyoruz ve maalesef işte ürünün halini görüyorsunuz. Mısır ekili bir tarladayız. Yaklaşık burası herhalde yanılmıyorsam iki yüz elli dekar civarında bir tarla. Bu artık Allah beterinden esirgesin. E, ovanın kaderi. Önümüzdeki yıllarda bunlardan daha kötü günler göreceğiz. Bunlar iyi günlerimiz. Hep söylüyorum. Bu memleketin tek bir gerçeği var. Sudur. Çiftçi girdi maliyetlerindeki artış yüzde otuz sekiz elektriğe zam geldi. Yani tarımsal sulamada yüzde otuz diyoruz ama tarımsal kuyu abonesi Karaman'da toplasan üç bini geçmez. Kooperatiflere çıktığımız vakit ağırlıkta yani normal abone olarak ödedikleri bakın ortalama yüzde otuz sekiz elektriğe zam geldi. Kooperatifler zam yaptı haklı olaraktan. Çünkü kooperatifler de ayakta durmak zorundalar, çalışmak zorundalar. Çiftçi bunları sinesine çekebiliyor. Ama hem verim kayıplarından hem susuzluktan doğru yaşanan girdi maliyetlerindeki artışın göz ardı edilmemesi gerektiği kadar bu memlekette tek sıkıntı sudur. Mutlaka çiftçi her ne kadar elektrik çarpsa da üretime devam ediyor. Çiftçimiz inanılmaz bir şekilde ovayı bugün yaklaşık on beş tane köyün tarımsal arazilerini gezdim. Gezdiğim arazilerde gördüğüm tek bir gerçek var. Her tarafta su sıkıntısı var ve gün geçtik sıra büyüyor. Tabii burada e, doğal olarak hep e, dışarıdan konuşulan, milletin kolayca konuştuğu bir şey, çiftçi mısır ekmesin. Değerli dostlar, çiftçi mısır ekmek zorunda. Çiftçinin mısır ekmemesi için bir alternatif ürün deseni olması lazım. Bitkisel üretim deseni olması lazım. Oradan para kazanması lazım. Şimdi münabeleli ekimde bu yıl örnek olaraktan söyleyeyim. Karaman'da model ürün olaraktan buğday, arpa belirlendi. Ve bugün buğday, arpa üreticisi zarar ediyor.
Yani o, bu dahaki sene e, hububat ekenimiz çok az olacak. Çünkü niye? Arpadan buğdaydan para kazanmadığı için çiftçimiz alternatif ürün deseni arayışına geçecek. Onu, o yüzden de devletimizin suyla ilgili politikalarıyla ilgili Karaman Ovası, Konya Ovası bu Türkiye'yi besleyen ova ve bu ovada suya ihtiyacımız var. Bu suyun sıkıntılarının giderilmesi gerekiyor. Hep söylüyoruz. Dış havzalardan su gelmesi gerekiyor. Karaman'ın kurtuluşu Göksu'dur. Göksu'yla ilgili çalışmalar, güzel bir e, projeyle ilgili çalışmalar yaptık. Önümüzdeki günlerde Tarım Bakanımıza Karaman heyeti olaraktan bir ziyarette bulunacağız. Randevu tarihinin oluşmasını bekliyoruz. Tüm bu sıkıntıları dile getirmeye çalışacağız. Tüm hepimiz üreticilerimize kolay gelsin diyoruz. Bereketli e, mahsuller diliyoruz. Hayırlı cumalar diliyorum.